Bu video Havit markasının katkılarıyla oluşturulmuştur. Merhaba, ben Enes. Bugün Havit markasının M9058 akıllı saatinin incelemesiyle birlikteyiz. Akıllı saat dahili GPS ile yaptığınız sporun rotasını kayıt altına alabiliyor. Yine telefonla görüşme çoğu saatte olmayan yüzme modu mevcut. Saatte 1.43 inçlik 466'ya 466 çözünürlüklü AMOLED bir ekran kullanılmış. Dış kasa malzemesinde alüminyum alaşımlı malzeme kullanılmış. Üst kısımda ve alt kısımda olmak üzere iki adet tekerlek bulunuyor. Bu tekerlek sayesinde akıllı saati kontrol ediyoruz. Ekran yenileme hızıyla alakalı bir bilgi mevcut değil ancak gayet akıcı bir ekranı var. Yani 60 Hz bir ekran olduğunu söyleyebilirim. 60 Hz saatlerle kıyasladığım zaman onlarla direkt benzer bir deneyim sunuyor. Yine bu alttaki düğmeden direkt spor modlarına geçiyoruz. Üstteki düğmeden ise menüsünü uyandırıyoruz. Akıllı saati burada gördüğünüz iki farklı menü stiliyle birlikte kontrol edebiliyorsunuz. Yine bu tekerde bir hassasiyet de bulunuyor. Yani çevirdiğiniz zaman hafiften böyle akıllı saat bir titreme de oluyor. Akıllı saatte 22 mm'lik kordonlar kullanılmış. Buralardan çıkartıp rahat bir şekilde istediğiniz kordonu da takabilirsiniz. Kendi kordonları silikon yapıda. Bu arada akıllı saati burada gördüğünüz 3 farklı renk seçeneğiyle birlikte alabiliyorsunuz. Yani kordonları terletmiyor ve bol miktarda delik mevcut. Bu arada saat böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinde saatin kendisi, kullanım kılavuzu, mıknatıslı bir şarj aleti geliyor. İlk eşleştirme için Fit Binding uygulamasını yüklüyorsunuz. Oturum açtıktan sonra artı butonuna basıyorsunuz ve akıllı saatin eşleştirmesini bu şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Akıllı saatin şöyle arkasına baktığımız zaman burada bir hoparlörü mevcut. Şurada da bir mikrofonu bulunuyor. Genel malzeme kalitesi açısından kaliteli bir izlenim uyandırdığını söyleyebilirim. AMOLED bir ekranda olduğu için devamlı açık ekran özelliği de mevcut. Toplamda da 50 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Yani 46 mm'lik kasasına oranla hafif hissettirdiğini söyleyebilirim. Bu arada otomatik ekran parlaklığı yok. Buradan ekran parlaklığını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yoğun güneş altında ekranı rahat bir şekilde gözükebiliyor akıllı saatin. Saatin ekranını uyandırabilmeniz için ekrana dokunmanız veya bu şekilde kolunuzu kaldırmanız gerekiyor. Ekran hızlı bir şekilde uyanıyor. Akıllı saatin kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.3 ile birlikte geliyor akıllı saat. 370 mAh'lik bir batarya kullanılmış. Fabrika verilerinde 8 gün boyunca pilin gittiği belirtiliyor. Ben akıllı saatin devamlı açık ekran özelliğini kullanıyorum. 3 gündür aktif bir şekilde kullanıyorum. Yani bugün 4. güne girdik. Şu an şarjıma baktığım zaman %59 olduğunu görüyorsunuz. Yani geceleri de 2 gece koluma taktım. Yoğun kullanımda da devamlı açık ekran özelliğini kullanırsanız sağlık takiplerinde ne kadar kullandığınızla orantılı olarak 3 ile 5 gün arasında bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Burada devamlı açık ekran özelliğini kapatırsanız yani bir hafta rahat bir şekilde akıllı saati kullanabilirsiniz. Akıllı saatin 3 ATM'lik suya karşı dayanıklılık seviyesi mevcut. Yani rahat bir şekilde elinizi yıkayabilirsiniz. Yüzme yaparken de akıllı saati kullanabilirsiniz ki zaten yüzme modu gibi özel bir spor modu da mevcut. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman parmaktan nabız ölçen oksimetre ile yaptığım testte benzer sonuçlar verdi. Yine bu akıllı saat içerisinde gelişmiş özel bir algoritma mevcut. Yani akıllı saatlerin Su altındaki nabızlarını ölçebilmek açısından. Kişisel bir yüzme antrenörü de bulunuyor. Yani yüzme sürenizi kol tipine göre, mesafe, 100 metredeki temponuz, her uzunluk başına yapılan darbe sayısı gibi yüzme spor branşına özel olan bazı metrikleri de akıllı saat ölçebiliyor. Yine şöyle alt kısımda gördüğünüz gibi farklı spor modları da mevcut. Açık alanda spor yaptığınız zaman direkt GPS'e otomatik olarak bağlanıyor akıllı saat. Dağ kısmına bastığınız zaman da gördüğünüz gibi burada bol miktarda spor seçeneği mevcut. Yine burada gördüğünüz gibi spor başlatmadan önce süre, kalori ve burada mesafe olarak hedef belirtebiliyorsunuz. Sporla alakalı gelişmiş özellikler mevcut. Yine burada yaptığınız sporun rotasını da dahili bir GPS olduğu için telefon üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Yine bu aynı kayıtları akıllı saat üzerinden de takip edebiliyorsunuz. 15 dakikalık bir yürüyüş gerçekleştirdim. Göğsüme de Polar'ın H10 kalp atışı sensörünü taktım. Burada nabız grafiklerini alt alta koyduğumuz zaman genel şablon açısından benzer olduklarını görüyorsunuz. Havit yakılan kalori açısından 71, Polar ise 79. Polar'da ortalama nabız 99, Havit'te 104. Maksimum nabız Havit'te 120, Polar'da ise 111. GPS testi yaptığım zaman da yanıma iPhone 16 Pro Max modelini alarak akıllı saatin çıkardığı haritayla iPhone'un çıkardığı haritanın oldukça benzer olduğunu görüyorsunuz. Harita üzerinde de yaptığınız hıza göre de Havit modelinde renk şeklinde hızınızı görebiliyorsunuz. Yani burada genel sağlık takibi açısından yeterli bir performansı var denebilir. Yine burada akıllı saatin uygulaması üzerinde antrenman kısmına girdiğiniz zaman kalp atış hızı aralıklarını da belirleyebilme özelliği eklenmiş. Önemli bir özellik. Yani çoğu akıllı saatte bu özellik yok. İstediğiniz bölgeleri kendiniz otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yine burada sağlık takibi kısmında 24 saat boyunca kandaki oksijen miktarını ölçme özelliği mevcut. Yine burada 24 saat stres ölçme özelliği de bulunuyor akıllı saatin. Yine burada spor yapma ekranındayken saati görebiliyorsunuz. Aynı şekilde buradan rotanızı takip edebiliyorsunuz. Ve yine burada spor yapma ekranındayken de aynı şekilde müzik çaları kontrol etme imkanı da sunulmuş. Uyku takibi kısmında da yattığım saati ve kalktığım saati 2 gün boyunca doğru bir şekilde ölçebildi akıllı saat. Gündüz uyuduğunuz zaman gündüz uykusunu ölçemiyor. Uykuyla alakalı size de geri bildirimlerde veriyor akıllı saat. Yine burada sağlık verilerinizi kullandığınız telefona göre Apple Sağlık veya Strava gibi uygulamalarla da paylaşabiliyorsunuz. Yani genel sağlık ve spor takibi açısından özenildiğini belli ediyor akıllı saat. Özel bir spor modu olduğu için sağlık ve spor takibi açısından iddialı bir saat olmuş denebilir. Bildirim ve arama kısmına geldiğimiz zaman akıllı saat üzerinde bir hoparlör de mevcut. Yani görüşmelerinizi akıllı saat üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Cep telefonunuza eklediğiniz 20 kişinin numarasını akıllı saat üzerine ekleyebiliyorsunuz. Onun haricinde gelen tüm aramalarda da arayan kişinin ismini direkt akıllı saat üzerinden görebiliyorsunuz. Şöyle telefon kısmına bastığınız zaman favori kişiler kısmı, yine alt kısımda da buradan direkt bir numara çevirerek arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Gelen bildirimleri yeterli uzunlukta gösterebiliyor akıllı saat. Gelen emojileri ise gösteremiyor. Çok fazla sayıda mesajı direkt hafızasında tutabiliyor. Yani mesajları silmediğiniz sürece silinmiyorlar denebilir. Mesajları sözlü veya yazılı olarak yanıtlama özelliği mevcut değil. Yine gelen fotoğrafları da açamıyorsunuz. Uygulaması üzerinden tüm uygulamalardan ayrı ayrı olarak gelen mesajları özelleştirebiliyorsunuz. Hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsanız.
Akıllı saat üzerinde bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa aynen bu şekilde iletecek.
Şu an rüzgar ve yağmur da yağıyor. Şöyle gördüğünüz gibi elimi uzaklaştırdığım zaman sesim uzaklaşıyor ve yaklaştırdığım zaman da yaklaşıyor. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve benim videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Tema kısmına geldiğimiz zaman akıllı saatte bu şekilde gördüğünüz gibi hareketli temalar da mevcut. Şu an içerisinde yüklü olan temaları görüyorsunuz. İçerisinde bol miktarda tema yüklenebiliyor. Kendi akıllı saatin temalarına geldiğimiz zaman da oldukça kaliteli temaları var. Yine çoğu temanın da kendine özel bir devamlı açık ekran teması mevcut. Buradan istediğiniz temayı seçerek direkt kullanabiliyorsunuz. Yani kendiniz özel resim de ekleyebiliyorsunuz. Her bastığınızda farklı bir resim çıkıyor. Onu da şuradan ekleyebiliyorsunuz. Hatta videodan da yani GIF şeklinde kısa videoları da akıllı saatin de tema olarak kullanabiliyorsunuz. Hatta onu şöyle bir deneyelim. Bakın şurada bir gol vardı. Şöyle gördüğünüz gibi gol sahnesine bakalım. Tema olarak ayarlayalım. Evet, içerisinde bol miktarda tema olduğu için şu an depo dolu dedi. Şuradan bir tane temayı silelim. Şu an gördüğünüz gibi kısa videoyu tema olarak yükledi. Şu an tam olarak gol sahnesi ekranda tema olarak kaldı. Bu arada şu anki bu ekrandaki titremeler kameradan kaynaklı, çıplak gözle herhangi bir titreme yok. Sürekli bu tarz hareketli animasyon olan temaları kullanmak bir tek bu saatte değil, tüm akıllı saatlerde şarjının bir miktar daha hızlı bitmesine sebep olabilir. Onun haricinde böyle güzel özelliklerin olması bence hoş olmuş. Alt tarafa geldiğimiz zaman da bol miktarda kaliteli tema seçeneği sunulmuş akıllı saatte. Akıllı saatin şöyle bir menülerine de göz atalım. Şöyle elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman böyle bir widget ekranı bulunuyor. Buradan kısaca akıllı saatin kısa yollarına erişiyoruz. En son açtığımız uygulamaları burada 3 uygulamalıyı görüyoruz. Yine diğer yöne doğru çektiğimiz zaman burada günlük yaptığımız aktivite özeti, kalp atış hızımız, antrenman, uyku takibi. Elimizi yukarı doğru çektiğimiz zaman kısa yollar mevcut. Yine aşağı doğru çektiğimiz zaman burada gelen bildirimleri görüyoruz. Saatin menülerine de şöyle bir bakalım. En üstte yine aktivite kısmı, antrenman, egzersiz kayıtları, adım, kalp atış hızı, uyku, stres takibi, burada nefes egzersizi mevcut. Buradan direkt bir alarm ekleyebiliyoruz telefona ihtiyaç duymadan. Zamanlayıcı. Burada kronometre kısmı arka planda çalışıyor. Bu durum çok akıllı saatte çalışmıyor arka planda. Yine burada bir pusula, yükseklik barometre ölçümü, hava durumu, kamera kontrolü bu arada iPhone'da da çalışıyor. Yine müzik kontrolü, dünya saati, telefonu bul özelliğine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi telefonu bul özelliği de aktif bir şekilde çalışıyor. Yine ayarlar kısmına geldiğimiz zaman da burada akıllı saatin tüm ayar seçenekleri mevcut. Akıllı saatin ekranında 60 Hz ile alakalı bir bilgi mevcut değil. Ancak benim kendi deneyimime kıyasla rahat bir şekilde 60 Hz'lik bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Burada sadece şöyle benim gördüğüm şurada egzersiz kayıtına bakarken bu harita kısmında aşağı doğru inerken gördüğünüz gibi çok hafif bir böyle takılma gibi bir şey oluyor. Onun haricinde menüleri gayet akıcı denebilir akıllı saatin. Akıllı saatin uygulamasına da gelelim. Fit Being uygulamasıyla birlikte akıllı saati kontrol ediyoruz. Daha önceki Havit akıllı saatlere kıyasla bu uygulamayı ben ilk defa bir Havit akıllı saatte kullandım. Genel olarak güzel bir şekilde makyajlanmış, başarılı bir uygulama denebilir. Şöyle gördüğünüz gibi burada tek ekran üzerinde tüm sağlık kayıtlarınızı takip edebiliyorsunuz. Gece yattığınız saati, antrenman kısmını, aktif kalori kısmını gördüğünüz gibi oturma, kalp atış hızınızı, stres seviyesi, kandaki oksijen miktarı, ayakta durma, merdiven tırmanma gibi tüm sağlık takiplerinizi buradan yapıyorsunuz.
Şu kısma bastığınız zaman da yine burada temalar, hedefleriniz, ayarlar kısmında 3. parti sağlık uygulamaları, gördüğünüz gibi bağlı olan uygulamalar. Şu kısma bastığınız zaman da yine burada kendisi bir achievement yani madalya sistemi de veriyor size akıllı saat. Bağlı kısmına bastığınız zaman da burada akıllı saatin şarjını, temalarını, dil seçenekleri, bildirim ayarları, odak kısmını açtığınız zaman bildirimler kapanıyor. Yine burada ekran parlaklığını gördüğünüz gibi buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada her zaman açık ekran teması kısmında özel bir zaman belirleyebiliyorsunuz. Örneğin geceleri kapansın gibi. Bu da güzel olmuş. Saati bul, Bluetooth araması, hava durumu, sağlık ölçümü. Burada acil durum kişiliği, dünya saatleri ve alarm kısmı bulunuyor. Genel olarak uygulaması gayet stabil ve başarılı denebilir. Genel olarak bir toparlayacak olursak ekran kalitesi ve malzeme kalitesi olarak başarılı bir saat. Havit'in diğer saatlerine kıyasla FitBeing uygulaması üzerinde uğraşılmış, güzel bir şekilde makyajlanmış bir uygulama denebilir. Yani akıcı bir deneyim sunuyor akıllı saat. Dışarıda çok fazla spor yapıyorsanız da dahili GPS olması avantaj. Zaten yüzme ile ilgileniyorsanız da özel bir yüzme modu da bulunuyor. Telefonla görüşme ve bildirim alma özellikleriyle günlük kullanımda AMOLED ekranı ile alüminyum alaşımlı ve ince şık yapısıyla kolda şık duran bir akıllı saat olmuş. Siz burada M9058 modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Güncel fiyatı için linkini açıklamalar kısmına ekliyorum akıllı saatin. Bu video Havit markasıyla ücretli bir işbirliği içermektedir. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.